Top burada.
Kanka ecdadını sikeyim senin ya.
<laughs> Ne oldu?
Lan ne ne oldu, yalan söyleme amına koyayım.
<laughs>
Ver lan şu topu, atıyor bir de ibneye bak.
Hayır bir şey yaptım yok ki.
Kanka öyle bir orospu çocukluğu yok kanka yalnız, ben bu kadar diyorum sana. Onunu sikeyim. Amına koyayım. Bunda V bir atan beyni yoktur amına koyayım kanka. Açık ve net amına koyayım. Ya ben bu kadar karaktersiz bir orospu çocuğu görmedim. Senin ecdadını sikeyim birader lan. Bu kadar diyorum. Yuh yani amına koyayım. Yuh.
Diyorum ki gel diyorum.
Atayım. Ha.
Tünel aynı ramp. Kısa gitmek yok. Kısayı düşünme yani. Kısadan gelmek yok. Kanka. Oyunu unutmuşum ben.
Yapacak bir şey yok kanka abi.
Ya. Hadi be. Bak şimdi tünel gibi düşün. Geliyorum.
Kanka kalenin dibine geldin amına koyayım.
<laughs> Ha işte.
Gerek var mı öyle şeylere?
Ya seviyorum biliyorsun kanka. Püh. <laughs> Hatırlıyorum ilk böyle çıkmamışsın sen. Ay, ay. Hatırlıyor musun?
Video mu çekiyorsun lan yine amına koyayım?
<laughs> Yok be oğlum.
Ha yine mi çekiyorsun amına koyayım?
Ya. Ya. <laughs> Video çekiyor. Yok be Allah Allah. Video çeksem komedi olarak çekerim.
Rev vardı gördün amına koyayım.
İşte hayat. Mübarek kanka.
Nice.
Nice. Gelmiş diyor adam diyor ki Mazlum abi seni diyor ona bir yendim diyor. Piç dokuz yıllık oyun yaşıma sana hakaret ediyorsun. <laughs> Ona bir namına koyayım.
Geçen bir tane ipne gelmiş amına koyayım, seni on sıfır yendim diyor.
He.
Lan diyorum ne alaka amına koyayım, oyuna girmiyorum.
Ya. <laughs>
Yendim diyor. Tamam kardeşim.
Aa, bir şey mi? Onu yemen lazımdı.
Mazlum.
Ne? Aa. Top burada.
Kanka ecdadını sikeyim senin ya.
<laughs> Ne oldu?
Lan ne ne oldu, yalan söyleme amına koyayım.
<laughs>
Ver lan şu topu, atıyor bir de ibneye bak.
Hayır bir şey yaptım yok ki. Sen bildiğin orada dondun kanka.
Ya siktir git amına koyayım.
Mesele normal.
Print basıyorsun yavrum.
<laughs> Hayır pit, pit basmıyorum.
Ananın amı ya.
<laughs>
Kanka sikerim ama ha. Vallahi düzgün oyna şu oyunu.
Diskilemiyorum zaten. Kanka sen orada bir de dondun. Ciddi bir söylüyorum sana.
Siktir git ya.
<laughs> Vallahi print basmıyorum. Bak yemin ederim print basmıyorum yani. Kur'an çarpsın lan.
Fiş çekiyorsun amına koyayım.
Abi fiş ne alaka? O da bir dakika fiş çeksem T D olur amına koyayım.
Wolf Team mi oynuyorsun pezevenk?
<laughs> Wolf Team oynuyorum. Wolf Team oynuyor. Ay ay.
Yarak kafa ya.
Ya Allah Allah. Kanka.
<laughs> Orospu çocukluğu gibi.
<laughs>
Kanka öyle bir orospu çocukluğu yok kanka yalnız, ben bu kadar diyorum sana.
Ayıp sıçıyorum. <laughs> Oğlum ne yaptım?
Kanka bunun adı başka bir şey değil yani.
<laughs>
Allah çarpsın başka bir şey değil amına koyayım.
Ay ya. Niye ki? <laughs> Ne oldu?
Ne ne oldu? E ben mi oldu kanka?
<laughs> Olay ne ben anlamıyorum. Bak, vallahi öyle sandım oldu kardeşim ya.
Ha, donduk kanka aynen.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Siktir git fiş çek, Wolf Team oyuncusu amına.
<laughs> Wolf Team gram oynamadım. Bir kere oynadım o kadar. Aa.
<laughs>
Hayır ben köprünün gerisinde dursun. <laughs> Ay ay. Yani sen anan yani kardeşim yani.
David fiş çekici amına koyayım. Wolf Team player.
Bir şey. Bir şey.
Fiş çek.
Bir şey. Amına koyayım sigara boğazımda kaldı. Uf.
Onunu sikeyim.
Üf. <laughs> Baba atar bir de.
Kanka gözümle gördüm, tek yedim amına koyayım.
<laughs> Gözümde gel. Üf. Ah.
Hadi hadi on dakika kalmış. Bitiriyorum kardeşim. Yarrağı yedin şimdi.
Bit, bitir. Bitir.
Baba King. <laughs>
Walking amına koydum.
Kanka senin hakkında hırsız diyorlar.
<laughs>
Senin hakkında hırsız diyorlarmış kanka.
Ben yani. Onların anasını götünden sikim birader.
Kanka ayrı ref yapamam.
Oo ben vallahi bitmişim amına koyayım ya.
Sen ben ben ölmüşüm amına koyayım. Şimdi bitirmiştik.
Siktir git amına koyayım. Bütün gün S dört oynuyorsun. Amına yolunu siktim Wolf Team Player'ı ba bakmamış amına koyayım.
<laughs>
Fiş çekerek T D atıyor yarram kafa.
Kanka niye öyle şimdi öyle diyorsun? Ayıp değil mi?
Ya siktir git amına koyayım.
Gidemedim amına. Tek yedim amına koyayım. <laughs>
Wolf Team Player'ı senin.
Ben öyle bir şey yapmam kanka. Ayıp sıçayım.
Sen niye öyle bir şey yaptın o zaman, gittin T D attın amına koyayım.
Ne T D? Oğlum benim aklım tuttum seni.
Ya <laughs>
O oyun, o oyunun bozulsa ben ne yapayım birader?
Ya yarram gibi map amına koyayım.
<laughs>
Bunda V bir atan beyni yoktur amına koyayım kanka. Açık ve net amına koyayım. Sik kadar map amına koyayım. Nereden neyi tutacaksın amına koyayım? Gel tünele amına koyayım.
Ay, güldüm amına koyayım. Kanka ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya oğlum seni sikerim bak ha.
<laughs> Ben bir şey yapmıyorum amına koyayım. Bu ne amına koyayım?
Efendim anne. Tamam gidiyorum.
Evet, evet.
Bir dakika.
Kanka, kanka bitireyim mi?
Aa, ne nereye bitiriyorsun amına?
<laughs> Gel.
Yeneceğim oğlum.
<laughs> Tamam kanka bitiriyorum ben.
Print basıyorsun amına koyayım.
Bir şey basmıyorum ben, bir şey yapmıyorum. Kendin donuyorsun oğlum. Kendin internetten.
Fiş çekiyor Wolf Team Player amına koyayım.
<laughs> Neyse gideyim ben biraz daha bekleteyim. Annem kızdı sana. <laughs>
Yarram gel şuraya, gel gel. Ananı s**. Ya ben bu kadar karaktersiz bir orospu çocuğu görmedim. Senin ecdadını sikeyim birader ben. Bu kadar diyorum. Yuh yani amına koyayım. Yuh amına koyayım. Siktir git.
Ya kardeşimi seviyorum ya. <laughs>